Akıllı kavşak sistemi e, bizim kentin e, özellikle kavşak noktasında e, ışıklarda fazla bekleme veya e, düzensiz e, trafik akışını dengelemek için veri tabanını oluşturmak için e, ilk başta e, bizim e, ihale yaptığımız firma dokuz ayrı noktada iki hafta sonu iki hafta içi bizim belirleyeceğimiz saatlerde e, araç sayısını belirleyip e, trafik akışının işte nerede daha fazla, nerede daha az e, ağır araç yoğunluğuna göre bir tespit yapacak. Bu belirlemeden sonra e, oraya ortak belirlenecek bir noktada kamera sistemi yerleştirecek. Kamera yerleştirdiği kamera gelen araç sayısını ve hızını hızına göre trafiği yönlendirecek. Diyelim bir e, batı yönünden gelen araç sayısı daha fazla ve orada yığılma ol, olacağı sırada hemen oranın yeşil ışığını yapıp az olan tarafının kırmızı ışığını yakacak ve bu şekilde trafiğin daha rahat bir akış içinde e, yürümesini sağlayacak. Bunu sekiz ay içinde bu çalışmaları beraber bizim denetimimiz dahilinde yapılacak. E, bunun e, hayata geçirilmesiyle özellikle kavşaklardaki büyük sıkıntıların çoğu çözülmüş olacak.